Bütün yasaları nasıl çiğ- çiğnediğini anlatacağım. İşçi arkadaşlarımızı üç ay dört ay boyunca çalıştırdılar ve ücretlerini ödemediler. Yasanın, çalışma yasasının ikinci maddesi şunu söyler. İşçilerin İşçilerin bütün haklarından ana firma olarak ana firmalar sorumludur der. Çalıştırırken ücretlerini ödemeyerek, sigortalarını yatırmayarak yasanın ikinci maddesini çiğnediler. Yasanın otuz, otuz dördüncü maddesi işçilerin ücretleri öde, ödenmediği sürece, paraları yirmi gün geciktiği sürece işçilerin işi durdurma hakkı, hakları vardır. Ana firma yani P T T işçileri kapı dışarı edemez, yerine başka birini alamaz, çalıştıramaz der. Kapı, e, işçi arkadaşları kapı dışarı atarak ve kapıyı da zincirleyerek yasanın otuz dördüncü maddesini çiğnediler. Son çıkan e, torba yasaya göre otuz altıncı madde e, devlet kurumları da ana firma olarak kabul eder. P T T ana firma olmasına rağmen işçilerin ücret, ücretlerini ödememekte hala ısrar etmektedir. Çalışma Bakanlığı'nın şu anda elimde gördüğünüz denetmen raporları olmasına rağmen işçilerin paralarını ödemesine dair e, dene, altı tane denetmenin, müfettişin buraya gelerek P T T'ye bunu söylemesine rağmen hala ücretlerini ödememişler. Bu şu de bahis olduğunda yasalar, kanunlar alın terinden, emekten yana değiller. Biz de bunları düşün, bunların göz önüne alarak bundan sonra işçiler olarak, emekçiler olarak ve sendika olarak bizim kendimizin yasanın, kendi yasalarımızın geçerli olduğunu söylüyoruz ve bundan sonra yapacağımız hiçbir şeyden biz sorumlu değiliz, P T T sorumludur diyoruz. Ve tekrar söylüyoruz, dönsünler arkalarına bir baksınlar. Alın teri hiçbir zaman boyun eğmedi.